Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü aracımız Kia Sorento 2011 model. Bu aracımızda ambiyans aydınlatması daha önce yapmamıştık. Konsept araçlardan bir tanesi, yeni yapılan bir araç. Daha önce hiç olmayan bir araç. Biliyorsunuz bunlarda ambiyans aydınlatma yok. Korelerin ve Japonların %99.9'unda yok. Bu araçlar biliyorsun bu yeni kasanın bir alt olan versiyonu. Ama güzel bir kasa, büyük bir kasa, araç iyi bir araç. Eksikleri vardı. İşte iç ambiyans aydınlatması. Biz onu yaptık aracımızın. Şimdi aracımızın ambiyans aydınlatmasını açalım. Kapılarda uygulama yapıldı. Ben her zaman anlattığım şeyi tekrar anlatıyorum. Hiçbir şekilde çıkıntı ve rahatsız edici bir durumu yok. Buralarda 4 şekilde de aynı şekilde aynı bölgede 4 kapıda da kapılar, kapı ceplikleri, ayak aydınlatması şeklinde yapıldı. Orijinal sistemiyle açılıyor biliyorsunuz buradan. Parklar buradan görüyorsunuz. Şu an parklar açık modunda. Telefon kontrollü olduğu için telefondan kontrol ediyoruz. Buradan ana renklerimiz var. Yeşil, mavi, pembe, şeker pembesi. Bu Mercedes rengi. Burada boş yerlerimiz var. Boş yerlerimizi seçtiğimiz zaman burada kendi rengimizi ve kendi şiddetimizi oluşturup buradan onları konfigürasyon yapıp tekrar sabitleyebiliyoruz. Tekrar da silebiliyoruz. Ön göğüs olarak bunlar da sağ taraftaki yere yapılabiliyor. Diğer yerlere uygulama olmuyor. Bu araçlar Kore araçları Alman araçlarından çok farklı. İşlem yapma alanları ve işlem yerleri çok az. O yüzden bayağı bizi zorladı. 1,5 gün gibi bir süremizi aldı buradan. Ama istediğimiz randımanı, istediğimiz performansı aldık. Herhangi bir şekilde hortumlarla falan karıştırmayın. Hortumlarla alakası yoktur. Buradan baktığınız zaman zaten fark ediyorsunuz. Bütün her şeyiyle, bütün çizgileri net olarak. Diğer taraftan da ön torpidoyu da göstereyim size. Işık şiddetini kısıp açabiliyoruz buradan. Farklı ritimlerde, sabit ritimlerde ve değişik ritimlerde yanma özelliğine sahip.
Aracımızın ışıkları da kırmızı. Normal halde de kırmızı olarak işlemimiz ve görselliğimiz çok iyi oldu. Biz ve müşterimiz de çok memnun oldu. Yeni araçlarımızda, diğer aracımızda Honda CR-V aracımız orada. O da bitmek üzere son şeylerinde. Onu da göstereceğiz birazdan. Evet arkadaşlar, bu araçtan ilk defa oldu. Şu an için dünyada tek olarak ambiyanslı olarak 2011 Kia Sorento. Hayırlı uğurlu olsun müşterimize. Car Sound Ambiyans YouTube kanalımızda ve Instagram kanalımızda. Orada yaptığımız bütün araçları görebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere.